Baydım, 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 baydım.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
Adam orada.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.
Bye bye Charlie. Evet, günaydınlar, merhabalar. on bir dakika sonra yeni Royal Pass'ımız açılıyor. Bir saçımız başımızı düzeltelim, üstümüzü değişelim. Ondan sonra Royal Pass'ımızı açalım.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Evet arkadaşlar, şu anda saatler dört elli üç. Ben burada sizin için bir video çekmeye çalışırım. Videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet, sponsorumuz gelsin arkadaşlar. Evet, adapin nokta com nokta tr şu anda kendilerinde kampanya var. Şöyle gösterelim. dokuz bin dört yüz seksen U C yedi yüz elli T L. Yayın açıklamasında olan referans kodumuzla üye olursanız arkadaşlar uygun fiyatlı U C'leri alabilirsiniz. Bana da oradan ücretsiz destek olmuş olursunuz. Artı üç tane Royal Pass çekilişimiz var arkadaşlar. Ona da otomatik benim referans kodumla katılırsanız otomatik katılmış olursunuz diyelim. Evet, Royal Pass'ımız geldi. Hemen bakalım. Şöyle. Böceklerin kraliçesi seti. Ayakkabı gibi açılıyor. Burada hilesi varmış. Hemen böceklerin kraliçesi. Aç diyelim. Evet. Royal Pass'ı yükseltelim. Şuradan bir bin sekiz yüz atalım. Neler var bir görelim bakalım. Al diyelim. U C'mizi tabii geri ver bize. Bu ne lan? Bahçe gözlemcisi seti. Yani ne güzel. Ne güzel. <laughs> Kaska bak. <laughs> Tamam diyelim. Sen şimdilik dur. Bu ne? Rozet. Tamam, burada ne varmış? Böyle al. Şimdi bizim geçen sezondan bir şey vardı. Abi bu ne ya? Böcekli böcekli bir şey. Sezon. Bakalım. Hmm, bu motor falan güzelmiş. Nerede oğlum bizim şeyimiz ya? Burada mıydı? Evet. Kullanalım. Bak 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 amına bak. Neler var? Oo, bak çantası güzel. Çanta hoşuma gitti. Paraşüt de idare eder. Başka neler varmış? Uçak deseni var. Çiçekli böcekli. Orman haftası falan herhalde. Bak U M P şeyde normal Royal Pass açamayan arkadaşlar için e, U M P deseni veriyor. Bu güzel. En azından bir şey vermiş. Şöyle bir kıyafetimiz var. Gerek yok. Bak şöyle bir saç kulaklığıyla beraber. Yani bunu Royal Pass'ta vermesini bileyim. Böcek savarel bombası. Böcek katiliymiş. Ha. Başka ne varmış? Bu kask var. Değişik değişik. Bu ne abi ya? <laughs> Çok ilginç. Ee, bu profil fotoğrafı, avatar. A K M'yi doksanda veriyor. Bak A K M güzel. A K M güzel, hoş duruyor. A K M'cik güzel. Sonracığıma başka ne var? yüz level kıyafetimizde bir böyle var diyor. Bir de böyle. Yani bu daha hoş sanki. Yani bundan ne bileyim birazcık bu da olabilir aslında ya. Değişik bir kıyafet, güzel. Evet arkadaşlar, ben şimdi Royal Pass'ı yüzlemiyorum. Yüzlemenin bir anlamı yok. Çünkü hani buraya vereceğimiz Royal Pass'ı biz yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda, Nimo T V'deki canlı yayınlarımızda e, dağıtıyoruz zaten. Oraya da katılmayı unutmazsanız sevinirim. Nimo T V'den de bizi takip ederseniz mutlu oluruz. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olup e, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de dediğim gibi Nimo T V'de canlı yayınlarımız her akşam var. Oraya da hepinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I am restricted, fixed On the web, I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Bir görürsem ben TikTok videosu yapacağım. Öldü. Öldü.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless.
Gel aşağı.
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all.
Yat aşağı bebeğim.
Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
Öldün.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Tamam bırak.